Merhaba arkadaşlar, ben Batu ve bugün 1.5 yenilikleri inceleyeceğiz. Evet. İlk olarak Trap Chest'e bakalım. Trap Chest neyse artık. Şimdi mesela yanında redstone var diyen var. Doğal bir şey. Ay, alışmışım. Açılınca gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi elektrik veriyor. Onunla birkaç sistem yapabilirsiniz. Mesela gelirsiniz. Ya da göstermeyeyim ya. Bir videoda vardı. Ve şimdi sırada bunlar var. Evet. Mesela şimdi şuna geçelim. Ah! CTRL'ye basınca şey duruyor değil mi? Şöyle yapayım bari. Ah. Yani bu nasıl anlatsam? Mesela oyuncular üzerine çıkınca hiçbir şey olmuyor ama atılan bloklar böyle enerji yayıyorlar. Ne kadar çok atarsanız o kadar enerji diyorum. Redstone bir şey yapar işte. Böyle mesela. Şöyle atayım ya. Attık. Uhu falan. Bir tane daha. Ama bu demiri atınca yani bir 64'lük atınca bir iki tane yer yanıyor falan. Uf. Mesela hepsini atalım. Of. Tamam. Gördüğünüz gibi yandı. Şimdi sırada Minecraft with TNT var. Mesela böyle geliyor. Şuradaki şeyde patlıyor. Active Water Rail'da patlıyor. Mesela öyle böyle işte. Şimdi sırada Redstone blok var falan. Yani şimdi sırada Redstone blok var. Şimdi pistonla yapabilirsem. Şimdi pistonla herhangi bir pistonla redstone gitti mi o redstone düşer. Ya da torch falan. Redstone aletleri düşer. Ama bunlar düşmez. Böyle iter. Çeker falan. Falan.
Ve şimdi sırada Daylight sensör var. Evet. Mesela sabahken şöyle getirelim mesela. Oha. Öyle mi lan? Gördüğünüz gibi bir tane söndü. Sabahken mesela güneş tam tepede. O zaman daha da çok elektrik, yani redstone şey yanma şişesi verir. Yani yanıyor. Ya işte bir şey verir böyle. Biraz indi mi böyle düşer şu an. İşte öyle böyle. Şimdi sırada dropper var. Dropper mesela şey alalım. Neydi? Adı neydi? Ha. Error. Lan. Mesela 64 tane ok alalım. Ve bir tane dispenser alalım. Mesela bunu yapacağı iş, dispenser'a oku koyduğumu hiç acımaz, hemen atar. Yani bunun gibi. Lan böyle atar. Ama fan. Bunda ise bize verir. Acıma var mı? Gördüğünüz gibi işlem bu. Ay, sonuç bu. Falan. Ve şimdi sırada Redstone Comparator var. Repeater alayım. Şimdi bu biraz karışık. Ama olsun, çözeriz. Böyle bir şey var mı? Bu ne lan? Bu ne biçim bir şeymiş? Bunun şeyini pek ben de bilmiyorum. Oo. Aa. Niye böyle bir şeye gerek duyduysam? Diyelim ki burası Nether. Ne biçim Nether'mış. Oha. Field.
Ya sallayın böyle bir nether işte. Jigsaw'lar neyse. İlginç. Ya böyle duvarlarda falan Nether Quartz ore bulabilirsiniz. Kazarsanız ve size Nether Quartz düşer. Bunu falan. Ve bunda fuel. Ya bu düşer ya da bu düşer. Ama bunu ısıtınca da don bu çıkar. Bunu ısıtınca da bir şey olmaz. Evet. Falan. 7 dakika olmuş. Benim tanıtımlarım iğrenç falan. Quartz falan. Abi ne? O iyisi falan. Şimdi Quartz slab var. Filler glass slab var. Glass falan var. Giraffe. Dandelion falan. Bu ne hala? La. Bunu da böyle yapalım. Slab mesela. Fill. Ya böyle bildiğiniz gibi şeyler falan yapılıyor. Blok yapılıyor. İlginç olan neyse. Blok yapılıyor. Böyle. Merdiven yapılıyor falan. Abo. Ya. Hiç uğraşamayacağım. Merdiven yapılıyor falan. Merdiven yapılıyor. Hı? Bu ne lan? Ya böyle böyle ilginç ilginç şeyler yapılıyor. Siz bulursunuz sonra. Ve sırada en sevdiğim şey Hopper'a geldi falan. Mesela bir dahaki bölüme kalabilir. Hızlı anlatayım. Lan. En sevdiğim şeydi ama kullanmasını bilmiyorum. Ben bir acemiyim falan.
Ya, pek anlatamadım. Ve yapımlarına siz bakabilirsiniz internetten falan. Ben sadece ne işe yaradıklarını gösterdim. Orada ileri koyun falan. Ve bizi izlediğimiz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için kanala subscribe olmayı unutmayın.